Eski ve yeni videolarımı da izleyip, beğenip, paylaşıp ve yorum yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linkten öneri ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Eski ve motorcuların kask kameralarıyla çektikleri videoları sosyal medyada paylaşmaları, kişisel verilerin korunması açısından bazı durumlarda kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında hukuka aykırı olabilir. Aşağıda nedenlerini detaylı açıklayayım. Birinci, görüntülenen veriler kişisel veridir. Videolarda kişilerin yüzleri ve araç plakaları açıkça görünüyorsa, bunlar kişisel veri olarak kabul edilir. Özellikle plaka, kişiyi dolaylı yoldan tanımlayabildiği için kişisel verileri koruma kanunu kapsamında kişisel veri sayılır. İkinci, açık rıza alınması gerekebilir. Eğer görüntü alınan kişilerden önceden açık rıza alınmamışsa ve bu görüntüler sosyal medyada paylaşılmışsa, bu durum kişisel verileri koruma kanununa aykırıdır. Kanun, kişisel verilerin açık rıza olmadan işlenmesini veya paylaşılmasını yasaklar, istisnalar hariç. Üçüncü, istisnalar var mıdır? Evet, bazı istisnalar mevcuttur. Kişisel kullanım amacıyla yapılan çekimler, örneğin sadece kendine saklamak için çekmek, bu kapsama girmez. Ancak sosyal medyada paylaşmak, artık kişisel kullanım sınırlarını aştığı için koruma kapsamına girer. Haber niteliği taşıyan, kamusal yarar içeren durumlarda sınırlı istisnalar olabilir ama bu bile dikkatli bir şekilde değerlendirilir. Dördüncü yüz ve plaka mozaikleme önerisi. Eğer bu tarz videolar mutlaka paylaşılacaksa, yüzler ve plakalar mozaiklenerek veya bulanıklaştırılarak kişisel veri olmaktan çıkarılabilir. Bu şekilde hem içerik korunur hem de yasal sorunların önüne geçilir. Beşinci hukuki sonuçlar. Kişisel verileri koruma kanununa aykırı paylaşımlar nedeniyle ilgili kişiler, veri sorumlusu hakkında şikayette bulunabilir. Kurum gerekli görürse idari para cezası verebilir veya verilerin silinmesini, telafi edilmesini isteyebilir. Kısacası, evet, bu tarz videolar kişisel verileri koruma kanununa aykırı olabilir. Paylaşım yapan kişinin, içerikte yer alan kişisel veriler için açık rıza alması ya da bunları anonimleştirmesi gerekir. Eğer aklınıza takılan bir konu olursa, bu videoyu bir avukatla paylaşarak görüş alabilirsiniz. Bu videoyu motosiklet kullanan tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onların da bu önemli bilgileri öğrenmesini sağlayın.